Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. G T A beş Online yeni bölümü karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen bölümlerde bir şey vardı. üç tane yapmamız gerekiyordu görevlerden. İlkini yapmıştık, şu anda ikincisindeyiz o görevlerin. Oyun ekranımıza bir geçelim. Şimdi oyun ekranımıza geçtik. Abim hareketini yapıyor. Böyle yapıyor. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyor. Hemen bilgisayarımıza geçtik. Girişimizi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi. Burada bunu halletmiştik, Nightlife League'i. Şimdi Hick, Scope bilmem ne. Onu halledeceğiz. Yani dediğim gibi birinciyi halletmiştik. İkinciyi halledeceğiz. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız. Nasıl geçecek. O zaman hemen confirm diyorum ve konuşuyor. Bakalım, bekleyelim bir susmasını. Evet. Bitti şimdi konuşması. Start diyorum ve görevimiz başladı. Çık hemen şöyle diyor, The Country Club diyor. Şimdi ilk görevimize bu bölümdeki gidelim bakalım. Bu arada bu e, G T A The Contract'ın e, dördüncü bölümü. Dışarı çık dedim. Evet, hemen çıktık. Arayacak bizi Franklin. Aradı. Kabul ettik. Geri reddettik. Hemen bitsin. Şimdi gidelim. İki buçuk mil var. Hemen gidelim abi. Abim kıyafet seçiyor. Gelmek üzereyiz. Geldim. Abim bekliyoruz şimdi. Girelim bakalım. Şurada park edelim. Park yerleri var. Ne diyor? Hack keypad. Uzağa mı park ettik? Neyse. Aa, dur dur kamera var. Kamera var. İndirelim mi kamerayı? Dur. Tabancayla indiriyorum. Şimdi orada olmadı, patlatamadık kameraları. Ortadan girelim bir bakalım. Dur, buradan çıkılmıyor. Ta şeyden. Aa abim yukarıya olmamış. Nasıl çıktın? Nasıl çıktın? Ha, çıkılıyormuş direkt. Tamam, direkt oradan ineyim ben. Ben yapayım dur. Ama oradan nasıl çıkacağız? Sakin, ben oraya ineyim. Nerede? Aşağıda mı? Büyük ihtimal aşağıda. Evet. Hack keypad diyor. Bakalım. Ne bu? Aa, değişmiş. on üç yirmi sekiz. doksan yedi otuz iki diyor. doksan yedi otuz iki nerede? doksan yedi görebilir miyim? Ha, otuz iki. Buldum. Son anda ha. Şimdi içeri girdik. Bayağı uğraştırdı bu ya. Niye o kadar uğraştırdı? Hacked dedi. Aha. Diyor ki avla diyor. Aa, direkt gözüktüm ya. Ben niye öyle yaptım? Oradan gözükmem diye düşündüm ama gözüktüm. Bitti mi? Bitti. Şimdi diyor ki access diyor, giriş yapma, öyle bir şey diyor. Ben yapalım ikişer ikişer. Access. Ha, zaten biz yapmıyoruz. Aa, yapıyormuşuz. E, e click on external run exe. Bu bu. Ne diyor? Hmm.
Sakin. Güzel yaptım ben bunu. Uploading diyor. Yap sen de. Güzel. Hacked diyor. üç tane vardı. Exit diyor. Ah, çıkmamız gerekiyor. Çıktık. Bakalım. Yalnız dışarıda adam gelirse ha, limo aracına ne? Gitmemiz gerekiyordur. Bir yere gitmemiz gerekiyordur. Nereye gidiyoruz biz? Ha zaten buradan gideceğiz. Dur. Koş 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 koş. Arabamızı biraz uzaya, uzaya park. Uzaya aynen uzaya park ettik. Ondan biraz çıkması zor oluyor uzaya. Şimdi arabamıza bindik ama nerede? Ha zaten gösteriyor sarıyla. Gidelim hızlı hızlı. Aha bulduk. Tayin ne demekti? Evet takip edeceğiz şimdi bakalım. Take out. Nasıl ya? Öldür diyor şimdi de dur. Bekle öldüreyim. Ay. Öldü. Diyor ki öyle diyor işte. Ne yapacağız? E'ye bastık. Ara diyor şeyin üstünü diyor. Cüzdanını al diyor. Aldık. Ha bunu götür diyor agensiye diyor. Peki. Şimdi aldık arabamızı tekrardan bindik. Sonra da agency bize bir güzel gideceğiz. Geldik agency'mize. İndik, teslim ediyoruz ve bakalım bu prep'i de burada bitiriyoruz. İkinci bu şeyin ikinci prep'ine geçelim o zaman hemen. Getirdik. Güzel dedi. Şimdi diğerine geçelim. Konuşuyorlar şu anda. Konuşması bitsin. Yapacağız. Evet bitti. Şimdi bu bunu yapmıştık. Şimdi bundayız. Helikopter resmi var. Bakalım uçacak mıyız? Ve start diyorum ve ikinci ya bu bölümümüzün ikinci prepiyle devam ediyoruz. Ay şuna basıyoruz. Evet start dedik. Bakalım neler yaşayacağız, neler olacak. Çık dedi. Çıkalım. Direkt binelim arabamıza. Arada kapattık ve bir buçuk mil neredeyse yol gideceğiz bakalım. Misafir gibi mi gideceğiz? Şöyle nereye koyalım? Arabaları şöyle koyalım da çıkacak olursak hızlıca çıkalım şöyle. Ben şöyle koyayım, sen de yanıma koy. İndik arabadan bakalım, araştır diyor bize. İçeriği mi araştıracağız, dışarıyı mı acaba? Garden diyor. Aa, şey attı. Franklin bize bir resim attı. Bu mu? Bir tane adam resmi attı. Bahçede onu arayacağız büyük ihtimal. Merhaba görevli. Ay yanlışlıkla görevlinin üzerine koştum lan. Ya aman. Ben niye böyle bir şey yaptım? Koşayım derken yanımdan yanlışlıkla öleceğim ben ha. E bizim adam gidiyor. Kaçalım mı? Hala araştır diyor ama. Birader aşağıda mısınız? Anlamadım ki. Canım yani gıdım. Biri vursa öleceğim. Diyor ki şeye git diyor. Abi arabaya koş direkt. İnşep ne demek? Aa bizimki burada. Nerede? Aşağıda mı? Balkonda. Ya ben oradan geldim daha yeni. Allah'ım ya. Ne garip. Daha yeni oradan geldim ben. Dur yemek yiyeyim de. Ne demek ki şey? Bilmem ne. Şimdi şöyle alalım silahımızı elimize. Ee burada değilsiniz siz.
Aa, vuruyorlar. Geliyorum, bekle. Sıktım ayağını yanlışlıkla. Bakalım. Over. Yanlışlıkla sıktım. Görmüş olduk. Böyle değilmiş. Zaten ben görevin içine ettim. En başta yanlışlıkla şey yaptım. Bura mı? Lüks lüks araçlar var. Şöyle arabayı böyle park edelim. Milletin arabasına biraz çarpar gibi olduk ama olsun. İnelim bakalım arabadan. Bakalım araştıracağız burayı. Gene çarpmayalım da şeye, görevlilere. Çatışma olacak illaki de. Bir adam bulalım. Bu sefer de abim kendi mi geldi? Adamlar zaten ilk baştan kendi sıkıyormuş. Benimle alakası yokmuş ama. Şeyle elektrik silahı sıkayım. Nerede elektrikli? Şu. Stun gun diye bir silah var. Bununla böyle vuracağız. Böyle etkisiz hale geliyor. Sonra üstüne geliyoruz. E diyoruz. Sonra taşıyoruz. Sırtımıza alıyoruz. Arabaya koyuyoruz böyle. Adam elektrikli tabi, haber yok hiçbir şeyden. Şimdi bunu şeye götürecekmişiz. Nereye? Agency'ye. Adamı mı götüreceğiz? Peki. Aa adam. Abi arkada. Aa. Kurtar beni. Kurtardı beni. Ya çıkamadık ki oradan. Bindim arabaya ben. Sen hallet orayı ben. Hatta sen arkamdan, direkt arkamdan gel. Arkaya şey bırak. Ya atan şeyden. Evet, adamı şu an bizim agensiye götürüyoruz. Niye götürüyoruz acaba? Kim ki bu adam? Dur, dur, dur. Ve agensiye geldik. Garajı direkt girdireceğim bu aracı. Bakalım ne olacak, sinematik girecek mi? Evet, arabayı getirdik. Arabayı getirdik. Adam içinde hala galiba. Şimdi bizim araba nerede? Bu değil bizim araba. Neyse çıkalım. İlk önce dışarı çıkalım biz bir. Sonra geri gireceğiz. Bakalım. Evet, agensiye girdik. Şimdi tekrar çıkmamız lazım. Çık. Evet çıktık. Oh ne güzel, arabam da gelmiş. Şimdi aramasını bekleyeceğiz bakalım. İnsan bir yaptırır ya. Arada şimdi tekrar içeri gireceğiz bakalım. Şimdi bakalım tekrardan agensiye girelim. Görevimizi alalım. Bu bölümümüzün son görevini alalım. Zaten bu şeyli görev. Invite ediyoruz yani. Davet ediyoruz birilerini. Öyle bir görev. Prep değil, direkt şey. Setup. Setup. Agency'mize girişimizi yaptık. Yukarı hemen çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Evet çıkıyoruz şimdi. Direkt görevi alalım bakalım. Şimdi enter diyorum. Girişimizi yap. Şimdi V I P contract'tan bunu. Evet, helikopter gözüküyor. Bakalım. Start'ı veriyorum. Başlıyor. Hadi bakalım. Evet, görev başladı. Ne seçelim? Oy dur bir dakika. Kırmızı yakışıyor. Kırmızı olalım, kırmızı kırmızı. Şimdi Ready to play dedik ve görevimize başlıyoruz. Hikes bilmem ne bilmem ne yaptı. Aa, bu arabayla gidiyoruz. Ya tüh, bizim arabayla gitseydik. Peki gidiyoruz bakalım. Hayır, arkada adam var mı hala? Şimdi geldik, bakalım neler olacak. Ne oldu? E kod unlock. Açtık. Arabalara bak be. Selam. Oy, arabalara bak ya. Geziyoruz. Galiba şuraya gideceğiz. Bir şey diyecek misin? Aha. Trash ne demek? Darmaduman.
Darmaduman etmemiz lazımmış partiyi. Saklanıyor burada. Sen kimi vuruyorsun? Vurduk bunları. Gelen var mı? Yok. Aha. Kaçıyor. Kaçma, izin verme, izin verme. Patlat. Kaçıyor ya bildiğin. Öldüm ben. Adamlar arkamdan sürüyle geldi. Bir araba alınıyor mu buradan? Alınıyor inan. Aldım. Güzel araba aldım ha. Kaç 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 kaç. Bu ne? Ya ciddi misin ya? Ne diyor? Destroy diyor. Tamam. Bin hadi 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 hadi. Dur abi. Heh. Nereye gidiyorlar bunlar ya? Şöyle gidiyorlar. İşaretleyemedim ki. Arabaya attık bak hele. Ne yapıyor orada ya? Başaramadık mı? Uçtu gitti be. Üf, başaramadık abi. Gitti. Aa, jet ski var. Direkt burada var. Alalım şöyle birine. Uçalım. Ne? Arkamdan biri atladı. Neredeler? Nerede? Aha. Direkt yukarı çıktım ben. Buraya inmişler galiba. Uuu, ileriye doğru gidiyorum. Tek o mu kaldı? Lütfen tek o kalsın. Aa, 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 aa. Az daha düşüyordum şeyden. Aa, aa. Aldım. Telefonunu aldım. Şimdi diyor ki götür diyor. Helikoptere binelim. Bu sefer ölmeyelim. Koş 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 koş. Helikopter var ya yukarıda, ona ben uçuracağım yine. Yine yatta ben uçuruyorum. Bildiğiniz üzere. Evet bindik. Evet bakalım bu sefer uçurabilecek miyiz? Gene helikopter var, eyvah. Şuraya bir yere. A, a. İndirmeye çalışıyorum buraya ama pek pek kolay değil gibi. Aha tamam, atladım ben. Kaç abi kaç, pat, <laughs> patlamasın sonunda. Evet şimdi agensiye çok yaklaştık. Şuradan bir araba çevirelim varsa, yoksa zaten geldik. Şuraya yürüyerek de gideriz. Aynen geldik. Ve agensiye telefonu teslim ediyoruz. Telefonla alakalı bilmiyorum ama telefonu teslim edeceğiz şimdi ve iki tane setup bitirmiş olduk. Bu şekilde iki bölümde iki setup güzel. Evet. Pas. Boom. on üç bin lira verdi. Şimdi biz e, iki tane yaptık. üçte iki yaptık. Diğer bölümleri üçte üçünü yapıp e, bitiririz galiba. bir milyon falan yazıyordu orada. Onu verir herhalde bir milyonu. Bakalım. Girelim bir agensiye. Evet bakalım bilgisayara neler var neler yok. Hemen agensiye girelim. Bakalım bir bilgisayara. Şimdi anlarız bilgisayara girelim. Ve girişimizi yaptık. V I P dedik. Gördüğünüz gibi Üçüncü görev açıldı. Üçüncü setup mı prep mi artık hangisindeyim? Burada gördüğünüz gibi üçte iki yazıyor. Payment olarak da bir milyon dolar yazıyor. O zaman bölümümüzü burada böylece bitirelim. Diğer bölümde de o üçüncüyü yapıp onlara bakarız işte. O zaman ne diyoruz? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.